Birisi gömlekle vlog gelir mi demiş. Bu video gömlekli olacak. Güzel mi?
Güzel. Suslamış.
Günaydın. Hayır, evi biz süpüreceksek niye robot süpürgemiz var? Kaç bence geliyorum. Kaç. Al sana. Kaç. Bu S S S diye okunur. Bu L L L diye okunur. Bu M M M diye okunur.
Sen.
Çok güzel. Çimen mi gibi mi oldu?
Çimen gibi oldu, evet.
Hmm, bir tane de ağaç mı yapsak? Ne yapsak?
Evet.
Nasıl oldu mu?
Hı hı. Ben de
Ya Erhamer Rahimin, Rahmetike ya Erhamer Rahimin. Gömlek giymeyi hiç sevmiyorum. <laughs> Yakın zamanda bir podcast'te konuk oldum. Burada da bayağı bahsettim. Environmental design diye bir şey var. Yani çevre tasarımı. İşte bu videodan bahsediyorum. Çevrenizi sizde bazı alışkanlıklar oluşturacak şekilde tasarlarsanız hiç efor sarf etmeden sonrasında istediğiniz alışkanlıkları kazanabiliyorsunuz veya kurtulmak istediğiniz alışkanlıklardan kurtulabiliyorsunuz. Benim için spor giyim de böyle bir şey aslında. Yani ben her zaman spor ayakkabımla, spor yapabileceğim kıyafetlerle olurum. İşte bazen yanımda yedek kıyafetlerim de olur hatta. Ofisimde sürekli spor yapabileceğim ekipman vardır. Hareketi teşvik etmek için hayatımda her zaman spor yapabilecek şekilde duruyorum. Ama bugün bir istisna, özel bir etkinlikten dolayı bugün giymek zorunda kaldım. Çayımı içeceğim ve tekrar geçeceğim. Bu arada üzerimdeki pantolon ama görüp görebileceğiniz en esnek pantolonlardan. Lululemon A B C Pants diye yazın. Amerika'da çok meşhur bir pantolon. Pantolon gibi görünüp aslında spor yapmaya <laughs> izin veren biraz böyle hileli bir şey. İstanbul'daki fırtına sanırım yavaş yavaş buraya da geliyor. Bir rüzgar falan başladı. Hava da iyice kapandı. Eve fayans ustası gelecek. O yüzden bizimkilerden kaçtım. Ve hemen ayakkabılarımı değiştirdim. Bunlarla gün mü geçer ya? Saat dokuza geliyor ve ben daha on bin adımı tamamlayamadım. Bir de bugün sosyal durumlardan dolayı e, diyeti biraz bozdum. O yüzden Kısa bir üç kilometrelik koşuyu daha tamamladık. Bu üzerimdeki tişörtü altı ay kadar önce Konya yarım maratonundayken giymiştim. iki bin yirmi beşte de yarım maratona katılmayı çok istiyorum. Geçen sene on kilometreyi doksan iki dakikada falan koşmuştum. Bu sene hedefim böyle bir, bir saat civarı çıkarabilmek. Zaten yirmi kilo kadar falan vermiş olacağım bir önceki koştuğuma nazaran. Ve eğer bir iki ay öncesinden de antrenman yapmaya başlayıp o şekilde girersem bu sefer on kilometreye belki bir saate yaklaşabilirim diye umut ediyorum. Artık günü kapatma vakti. Gidip hem Arapça ödevini yapmam lazım hem de bu videoyu editlemem lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum.